Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için sürpriz paylaşımlarla geldi. Erkan Meriç'in yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, en güzel ve en özel görüntülerinden yeni bir videonu sizler için sunuyorum. Ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmayı, abone olup yorum yazıp beğeni atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerini ilk Sessizce Bir Aşk kanalında izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.